Merhaba ve kaynaklar üzerine yaptığımız bu özel analize hoş geldiniz. Bugün oldukça ciddi, hatta yani hayati bir konuya giriyoruz. Spontan intraserebral hemoraji, yani bir darbe, bir kaza olmadan beyin dokusunun kendi içine kanaması durumu.
Evet.
Elimizdeki kaynaklar tıp dünyasından oldukça teknik bilgiler içeriyor açıkçası. Bizim amacımızsa bu karmaşık konuyu sizler için daha anlaşılır hale getirmek. En kritik noktaları, belki de hani şaşırtıcı detayları ayıklamak.
Kesinlikle.
Genelde inme denince akla ilk damar tıkanıklığı geliyor ama bu kanama türü de inmelerin ikinci en sık nedeniymiş ve ciddiyeti de genelde daha yüksek olabiliyor. Bu analizde nedenlerine, kimlerin risk altında olduğuna, belirtilerine ve tıp dünyasının bu acil duruma nasıl yaklaştığına bakacağız. Hazırsanız başlayalım.
Bir yere, yani beyin dokusunun tam içine sızıyor. Bu sızma da beyne çeşitli yollarla zarar veriyor. Bu mekanizmaları anlamak işin ciddiyetini kavramak için bence çok önemli.
O zaman temelden başlayalım. Bu kanama beyne tam olarak ne yapıyor? Sadece kanın varlığı mı sorun yoksa başka etkileri de var mı?
Aslında hasarın iki ana yönü var diyebiliriz. Birincisi primer hasar, yani kanamanın doğrudan yaptığı mekanik etki. Kan birikince bir kitle oluşuyor, buna hematom diyoruz. Bu hematom büyüdükçe bir de etrafında ödem, yani şişlik geliştikçe o hassas beyin dokusuna fiziksel olarak bası yapıyor.
Anladım, sıkıştırıyor yani.
Aynen öyle. İşte bu kitle etkisi dediğimiz durum kafa içindeki basıncı tehlikeli seviyelere çıkarabiliyor. Artan basınç da beyne giden kan akışını azaltıyor. Bu da oksijensiz kalmaya bağlı hasar, yani iskemik hasar demek. Hatta en kötü senaryoda beyin dokusu yerinden kayıyor. Yani beyin fıtıklaşması dediğimiz hayati tehlike oluşturan durum gelişebiliyor.
İlk darbe bu yani. Fiziksel baskı ve sıkışma. Peki ya ikinci boyut demiştiniz?
İkincisi ise sekonder hasar, yani kanamanın kendisinin tetiklediği bir takım biyokimyasal ve iltihabi süreçler. Kanama olduktan sonra beyni koruyan o çok hassas kan-beyin bariyeri var ya, işte o bozuluyor.
Evet.
Bunun sonucunda da kana ait toksik maddeler, iltihabi hücreler beyin dokusuna sızmaya başlıyor. İncelediğimiz kaynaklar bu ikinci süreçlerin tüm detaylarının hala tam aydınlatılamadığını söylüyor ama mevcut beyin hasarını daha da kötüleştirdiği çok net.
Anlıyorum. Demek ki sadece kanamanın olduğu an değil, onu takip eden saatler, hatta günler boyunca vücudun kendi tepkileri de durumu ağırlaştırıyor.
Bu süreçte özellikle kritik bir zaman dilimi var mı?
Kesinlikle var. Kaynaklarda özellikle altı çizilen bir nokta bu hematomun, yani kanama kitlesinin büyümesi. Çoğu vakada bu büyüme ilk birkaç saat içinde oluyor.
İlk saatler çok kritik o zaman.
Çok kritik ve bu büyüme durumu hastanın nörolojik olarak kötüleşmesiyle ve daha kötü sonuçlarla maalesef doğrudan ilişkili bulunmuş. Bir de kanama etrafında gelişen ödem var, yani şişlik. Bu da ciddi bir sorun. Genellikle ilk tomografide bile görülebiliyor. Yaklaşık 7 ila 12 gün sonra en yüksek seviyesine ulaşıyor ama en hızlı arttığı dönem ilk 48 saat. Bu ödem de aynı hematom gibi kitle etkisi yaratıp beyne ek baskı yapıyor.
İçine kanama oluyor. Herkes de aynı nedenden mi kaynaklanıyor?
Hayır, nedenler farklılık gösterebiliyor. Ama iki ana sebep var ki bunlar açık ara önde. Birincisi hipertansif vaskülopati.
Yani yüksek tansiyona bağlı damar sorunu.
Aynen öyle. Kaynaklara göre bu, özellikle beynin belli bölgelerindeki kanamaların en sık görülen nedeni. Kronik, yani uzun süreli yüksek tansiyon, beynin derinlerindeki küçük atardamarlara zamanla zarar veriyor. Hangi bölgeler bunlar? İşte bazal ganglia, talamus, pons, beyincik gibi. Bu küçük damarların bir özelliği var, büyük damarlardan dik açıyla ayrılıyorlar. Bu da onları yüksek basınca karşı daha hassas hale getiriyor.
Anladım.
Yıllar içinde damar duvarları zayıflıyor, kaynaklarda mikroanevrizma ya da psödoanevrizma denen küçük baloncuklar oluşuyor ve en sonunda bu zayıf noktalar yırtılıp kanıyor. Hatta MR görüntülerinde bazen görülen çok küçük mikro kanamalar var, CMB deniyor bunlara. İşte bunlar o derin bölgelerde tansiyonun yarattığı hasarın sessiz işaretleri olabiliyor.
İlginç. Peki ikinci yaygın neden neydi?
İkinci yaygın nedense serebral amiloid anjiyopati, kısaca CAA. Bu durum daha çok ileri yaştaki kişilerde ve beynin lobar bölgelerinde, yani yüzeye daha yakın kısımlarındaki kanamaların arkasında yatan önemli bir faktör. Burada sorun amiloid denen bir proteinin beyin ve beyin zarlarındaki küçük orta boy damarların duvarlarında birikmesi. Bu birikim damar duvarlarını zayıflatıyor, kırılganlaştırıyor ve sonuçta kanamaya eğilimli hale getiriyor.
Yani yaşlanmayla ilgili bir durum daha çok.
Evet, yaşla ilişkisi çok belirgin. Tıpkı hipertansiyondaki gibi CAA ile ilişkili mikro kanamalarda genellikle bu yüzeye yakın lobar bölgelerde görülüyor.
Buradan çıkarılacak en çarpıcı sonuç belki de şu, kanamanın beyindeki yeri altta yatan neden hakkında çok önemli bir ipucu veriyor.
Derinlerde ise tansiyon, yüzeye yakınsa yaşla ilgili CAA akla gelmeli. Bu gerçekten ilginç bir detay.
Kesinlikle lokasyon bize çok şey anlatıyor aslında.
Peki, bu iki ana neden dışında başka hangi durumlar spontan beyin kanamasına yol açabilir? Liste uzun mu?
Evet, bu ikisi en sık ama liste bunlarla bitmiyor tabii. Kaynaklarda başka potansiyel nedenler de sıralanıyor. Mesela arteriovenöz malformasyonlar yani AVM'ler. Bunlar atar damarlarla toplar damarlar arasında doğuştan gelen anormal bağlantılar veya kavernom dediğimiz damar yumakları var. Bunlar da yırtılıp kanayabiliyor. Bunlar daha çok yapısal damar sorunları.
Doğuştan gelen yani.
İnme sonrası o bölgede sonradan kanama olması, buna kanamalı dönüşüm diyoruz. Beyin tümörleri, hem beynin kendi tümörleri hem de başka yerden sıçrayanlar yani metastazlar, onların içine kanama olabilir.
Tümörün kendisi kanayabiliyor yani.
Evet, tümör dokusu kanamaya eğilimli olabiliyor. Enfeksiyonlar da var. Beyin apsesi veya enfeksiyona bağlı damar duvarında oluşan zayıflıklar, mikotik anevrizmalar, moya moya hastalığı gibi nadir damar hastalıkları, damar iltihabı yani vaskülit, hatta orak hücre anemisi gibi kan hastalıkları bile spontan beyin kanaması yapabiliyor. Bu daha nadir nedenleri akılda tutmak lazım, özellikle genç hastalarda veya kanama yeri tipik değilse.
Oldukça geniş bir yelpaze, gerçekten nedenleri bilmek bir yana, kimlerin bu duruma karşı daha dikkatli olması gerektiğini anlamak da çok önemli. Kimler daha fazla risk altında?
Öncelikle yaş faktörü var maalesef. Kaynaklar riskin 35 yaşından sonra her 10 yılda bir kabaca ikiye katlandığını söylüyor.
Her 10 yılda iki kat mı? Ciddi bir artış.
Evet, ciddi bir artış. Dünyada genel olarak bakıldığında tüm inmelerin yaklaşık %9 ila %27'sini bu tür kanamalar oluşturuyor. Ve ilginç bir şekilde Asya ve Sahra altı Afrika'daki popülasyonlarda görülme sıklığı Batı ülkelerine göre daha yüksek.
Etnik kökeninde bir etkisi var yani.
Görünüşe göre evet, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki verilere bakarsak, oranlar Çinli ve Japon kökenli Amerikalılarda en yüksek. Siyahi Amerikalılarda orta düzeyde, özellikle hipertansiyonla ilişkili derin kanamaların daha sık görüldüğü belirtiliyor. Beyaz Amerikalılarda ise en düşük olduğu ifade ediliyor. Tabii bunlar genel epidemiyolojik veriler, yani bireysel riskler her zaman farklılık gösterebilir.
Anladım. Yaş ve etnik köken gibi değiştiremeyeceğimiz faktörlerin dışında, peki bizim kontrol edebileceğimiz veya dikkat etmemiz gereken risk faktörleri neler? Asıl önemli olanlar bunlar belki de.
İşte burası çok kritik. Değiştirilebilir risk faktörlerinin başında tartışmasız bir şekilde yüksek tansiyon, hipertansiyon geliyor.
Riski iki kattan fazla artırdığı ve özellikle demin bahsettiğimiz o beynin derin bölgelerindeki kanamalarla çok güçlü bir ilişkisi olduğu kaynaklarda tekrar tekrar vurgulanıyor.
Üzerinde en çok durulması gereken bu o zaman.
Kesinlikle. İkinci sırada ise antitrombotik ilaç kullanımı, yani halk arasında bilinen adıyla kan sulandırıcılar var. Özellikle varfarin, hani Coumadin olarak da bilinir, eski tip bir kan sulandırıcı. Bunun riski 2 ila 5 kat arttırdığı belirtiliyor.
Ciddi bir artış bu da.
Evet. Yeni nesil oral antikoagülanlar var, DOAK deniyor bunlara. Onların riskinin varfarine göre daha düşük olduğu ifade ediliyor ama risk yine de sıfır değil, hala mevcut. Aspirin gibi tekli antiplatelet ilaçların riski minimal gibi görünüyor. Ama ikili kullanım, yani mesela aspirinle klopidogreli birlikte kullanmak riski arttırabilir deniyor.
Yani kan sulandırıcılar, evet, gerekli durumlarda hayat kurtarıyor ama diğer yandan böyle bir risk de taşıyor. Bu hastalar ve doktorlar için sürekli bir denge meselesi sanırım.
Kesinlikle öyle. Tedavinin faydasıyla riski sürekli tartmak gerekiyor. Bu dengeyi kurmak hekimliğin önemli bir parçası. Diğer risk faktörlerine gelirsek, yüksek miktarda alkol tüketimi riski yaklaşık 3 kat artırıyor.
3 kat mı? Oldukça fazla.
Evet, tütün kullanımı da bir risk faktörü. Muhtemelen kan basıncını artırarak ve damar duvarına doğrudan zarar vererek etki ediyor. Obezite ve hareketsiz yaşam tarzı da var. Bunlar daha çok dolaylı yollardan etkili oluyor. Mesela hipertansiyon veya diyabet riskini artırarak.
Anladım.
İlginç bir nokta var. Kaynaklar düşük kolesterol seviyelerinin de bir risk faktörü olabileceğini belirtiyor. Genelde hep yüksek kolesterolün zararlarını konuşuruz. Bu biraz şaşırtıcı bir bulgu.
Gerçekten mi? Düşük kolesterol. Bu ilginçmiş. Neden acaba?
Mekanizması tam net değil ama damar duvarının bütünlüğüyle ilgili olabileceği düşünülüyor. Sonra bazı genetik faktörler de rol oynayabiliyor. Örneğin ApoE geninin bazı varyantları özellikle demin bahsettiğimiz CAA ile ilişkili kanama riskini arttırıyor. Uyarıcı madde kullanımı, özellikle kokain gibi maddeler, kan basıncında ani fırlamalara ve damar spazmına yol açarak riski artırabiliyor. Son olarak bazı enfeksiyonların, örneğin HIV'nin de riski arttırabileceği belirtilmiş.
Liste bayağı uzun ve bazıları gerçekten şaşırtıcı. Özellikle yüksek tansiyon gibi kontrol altına alınabilecek faktörlerin altını tekrar çizmek lazım sanırım. Peki, Tüm bu risk faktörleri bir araya geldi ve maalesef kanama gerçekleşti diyelim. Kişi veya çevresindekiler ne fark eder? Belirtiler nelerdir?
Belirtiler kanamanın beyinde tam olarak nereyi etkilediğine ve ne kadar büyük olduğuna bağlı olarak inanılmaz derecede değişiyor. Ama kaynaklarda belirtilen genel bir örüntü var. Genellikle başlangıç ani oluyor ama nörolojik bulgular, yani işte güçsüzlük, konuşma bozukluğu, his kaybı gibi şeyler dakikalar veya saatler içinde giderek kötüleşme eğiliminde.
Yani damar tıkanıklığından farklı olarak hemen en kötü haliyle başlamıyor.
Aynen öyle. Genellikle damar tıkanıklığına bağlı inmelerde veya subaraknoid kanamada belirtiler başlangıçta en şiddetlidir. Burada ise bir kötüleşme süreci oluyor genellikle. Tabii büyük kanamalarda şiddetli baş ağrısı, bulantı kusma ve bilinç düzeyinde hızla azalma sık görülüyor. Ama küçük kanamalarda bu klasik belirtiler hiç olmayabilir.
Başağrısı her zaman olmuyor mu?
Her zaman değil, özellikle beyincik ve lobar yani yüzeye yakın kanamalarda daha yaygın olduğu belirtiliyor. Bir de eğer kan beynin içindeki o sıvı dolu boşluklara yani ventriküllere sızarsa menenjit benzeri bir ense sertliği de görülebiliyormuş.
Daha önce kanamanın yerinin sebebe işaret ettiğini konuşmuştuk. Şimdi de belirtileri büyük ölçüde belirlediğini söylüyorsunuz. Buna spesifik örnekler verebilir misiniz? Hangi bölge kanamasını ne gibi tipik belirtilerle ortaya çıkar?
Kesinlikle kaynaklar bu konuda çok net bilgiler veriyor ve bazıları gerçekten çok ayırt edici. Mesela beyincik kanaması. Beyincik biliyorsunuz denge ve koordinasyon merkezimiz. O yüzden en tipik bulgular ani başlayan yürüme güçlüğü yani denge bozukluğu, ataksi dediğimiz durum, baş dönmesi, bulantı kusma ve ensede ağrı. Ve çok önemli bir nokta, genellikle vücudun bir tarafında belirgin bir güçsüzlük yani hemiparezi görülmez. Bu diğer bölge kanamalarından ayırt etmek için çok kritik bir ipucu olabilir.
Vay canına. Bu gerçekten ayırt edici. Güçsüzlük yoksa beyincik akla gelmeli.
Evet, ama beyincik kanamaları hızla kötüleşip beyin sapına baskı yapabilir. O yüzden bilinç hızla kapanabilir ve acil cerrahi müdahale gerekebilir. Çok dikkatli olmak lazım. Pons kanaması, beyin sapı. Beyin sapı hayati fonksiyonların merkezi. Buradaki kanamalar maalesef genellikle çok dramatik seyreder. İlk birkaç dakika içinde derin koma, vücudun her iki tarafında felç yani kuadripleji ve çok tipik olarak toplu iğne başı gibi küçülmüş, yani pinpoint pupil dediğimiz ışığa neredeyse hiç tepki vermeyen göz bebekleri görülür. Yatay göz hareketleri genellikle tamamen kaybolur. Prognozu da maalesef genellikle çok kötüdür.
Çok ağır bir tablo anlattınız.
Evet, maalesef. Lobar kanama, beynin yüzeyel lobları, Burada belirtiler tamamen kanamanın hangi lobda olduğuna bağlı. Örneğin beynin arka kısmındaki oksipital lobdaysa görme alanının yarısını etkileyen körlük, yani hemianopsi ön plandadır. Alın veya yan loblarda frontoparietal ise genellikle kol veya bacakta güçsüzlük, his kaybı, konuşma bozukluğu, afazi veya ihmal sendromu gibi bulgular olur. Kaynaklar yüzeye yakın oldukları için nöbet geçirme riskinin de bu tür kanamalarda daha yüksek olduğunu belirtiyor.
Nöbet riski daha yüksek yani.
Evet, lobar kanamalarda talamus kanaması, derin beyin bölgesi. Talamus önemli bir duyu merkezi. Buradaki kanamalarda genellikle vücudun yarısında belirgin his kaybı olur. Hatta bu güçsüzlükten daha ön planda olabilir. Göz hareketlerinde de çok tipik bozukluklar görülür. Mesela gözlerin aşağı ve içe doğru, burnun ucuna bakar gibi durması veya yanlış yöne bakan gözler diye tarif edilen bir durum. Yani gözler felçli tarafın tersine değil de felçli tarafa doğru bakar. Baskın hemisfer, yani genellikle sol taraf etkilendiyse konuşma bozukluğu afazi, diğer taraf etkilendiyse vücudun yarısını veya çevreyi ihmal etme durumu, neglect gelişebilir.
İnanılmaz detaylar. Her bölgenin kendine özgü bir imzası var gibi sanki.
Aynen öyle. Bir de unutmamak gereken bir nokta daha var. Beyin kanaması geçiren kişilerde kalp sorunları da tetiklenebiliyor. EKG'de değişiklikler, kalp krizi benzeri bulgular veya kalp hasarını gösteren enzimlerde troponin gibi hafif yükselmeler görülebiliyor. Kaynaklar bunun muhtemelen artan kafa içi basıncının tetiklediği aşırı stres hormonu, yani katekolamin salınımına bağlı olabileceğini öne sürüyor.
İnanılmaz. Belirtilerin bu kadar spesifik olabilmesi ve kanamanın milimetrik yerinin bile farklı sonuçlar doğurması, hele o beyincik kanamasındaki güçsüzlük olmaması detayı çok çarpıcı geldi bana. Peki, birisi bu endişe verici belirtilerle acil servise başvurduğunda süreç nasıl işliyor? Zamanın kritik olduğunu biliyoruz. Doktorlar neye bakıyor? Tanıyı nasıl koyuyorlar?
Beyin kanaması şüphesi tıpta gerçekten en acil durumlardan biri olarak kabul ediliyor. Kaynaklar da tanı ile tedavinin eş zamanlı, yani bir arada ilerlemesi gerektiğini kuvvetle vurguluyor. Hastanın anlattıkları muayene bulguları şüphe uyandırsa da kesin tanıyı koymak ve en önemlisi kanamayı bambaşka bir tedavi gerektiren iskemik inmeden, yani damar tıkanıklığından ayırt etmek için mutlaka beyin görüntülemesi yapılması şart.
Görüntüleme şart yani.
Kesinlikle şart. İlk tercihte hızı ve erişilebilirliği nedeniyle genellikle kontrastsız beyin tomografisi BT.
Eğer acil olarak yapılabiliyorsa manyetik rezonans görüntüleme MRG de kullanılabilir tabii.
Bu ikisi arasındaki fark ne? Tam olarak ne gösteriyorlar?
Kontrastsız BT akut yani taze kanamayı saptamada son derece hızlı ve etkili. Taze kan BT'de parlak beyaz yani hiperdens olarak çok net bir şekilde görülür. MRG de kanamayı saptamada en az BT kadar hassas, hatta kaynaklara göre bazı ek avantajları da var. Kanamanın yaşını daha iyi tahmin edebiliyor, etrafındaki ödemi veya eşlik eden çok küçük yeni iskemik hasar odaklarını, DWI lezyonları deniyor bunlara, daha net gösterebiliyor.
Daha detaylı yani, MRG.
Evet, daha detaylı bilgi verebiliyor ama MRG çekimi BT'ye göre daha uzun sürüyor ve her acil serviste 724 anında erişilebilir olmayabilir. O yüzden acil durumda genellikle ilk tercih BT oluyor. Görüntülemede ayrıca kanamanın boyutu yani hacmi de hesaplanıyor. Kaynaklarda bahsedilen ABC2 gibi basit formüllerle bu hızlıca tahmin edilebiliyor. Hematom hacmi, durumun ciddiyetini ve hastanın gelecekteki seyrini yani prognozunu öngörmede önemli bir parametre.
Tamam, burası gerçekten ilginçleşiyor şimdi. Kaynaklarda doktorların kanamanın daha da kötüleşip kötüleşmeyeceğini, yani kanamanın büyüyüp büyümeyeceğini önceden tahmin etmeye çalıştıklarından bahsediliyordu. Bu nasıl mümkün oluyor? Görüntülemeyle mi?
Evet, bu son yıllarda üzerinde çok durulan ve klinik kararları ciddi şekilde etkileyen önemli bir konu. Kanamanın devam edip etmeyeceğini veya büyüyüp büyümeyeceğini öngörebilmek, tedavi stratejisini belirlemede kritik rol oynayabilir. Bu amaçla geliştirilmiş bazı görüntüleme işaretleri var. En önemlilerinden biri, kontrast madde verilerek yapılan BT anjiyografi CTA sırasında hematomun içinde aktif kan sızıntısını gösteren küçük parlak noktacıklar. Buna spot sign deniyor, yani leke belirtisi.
Spot sign. Leke belirtisi.
Aynen. Kaynaklar bu belirtinin varlığının, hematomun büyüyeceğinin ve hastanın nörolojik durumunun kötüleşeceğinin güçlü bir göstergesi olduğunu belirtiyor. Ayrıca kontrast madde vermeden yapılan normal BT'de bile bazı işaretler fikir verebiliyor. Mesela hematomun şeklinin çok düzensiz olması, içinde farklı yoğunlukta alanların bulunması işte heterojenite, siyah delik işareti, girdap işareti, bland işareti gibi çeşitli isimlerle tanımlanan bulgular, bunlar da yine hematom büyümesi riskinin arttığına işaret eden diğer önemli bulgular.
Bu işaretleri görmek neyi değiştiriyor peki pratikte?
Bu işaretleri saptamak, örneğin kan basıncını daha agresif düşürme kararı almayı veya pıhtılaşmayı düzeltici tedavilere daha erken başlama gibi kararları etkileyebilir. Daha proaktif davranmayı sağlıyor.
Anladım. Yani sadece kanamayı görmekle kalmıyorlar, adeta kanamanın nabzını tutuyorlar diyebiliriz bu işaretlerle. Peki görüntüleme dışında tanı ve değerlendirme sürecinde başka hangi testler yapılıyor?
Elbette görüntüleme temel taşı ama tek başına yeterli değil. Standart kan testleri mutlaka yapılıyor. Bunların içinde tam kan sayımı var, anemi veya enfeksiyon belirtisi var mı diye bakılıyor. Pıhtılaşma testleri çok önemli.
Özellikle kan sulandırıcı kullananlar da herhalde.
Aynen öyle. Özellikle varfarin veya diğer kan sulandırıcıları kullanan hastalarda INR, APTT gibi değerler hayati önem taşıyor. Çünkü kanamayı durdurmak için bu ilaçların etkisini geri çevirmek gerekebiliyor. Böbrek ve karaciğer fonksiyon testleri, elektrolit düzeyleri, kan şekeri ölçümü de standart. Gerekirse özellikle genç hastalarda veya şüpheli durumlarda toksikoloji taraması, yani uyuşturucu madde kullanımı açısından yapılabilir. Kalp sorunları açısından mutlaka EKG çekilir. Eğer nöbet şüphesi varsa veya bilinç değişikliği sadece kanamanın yeriyle açıklanamıyorsa EEG yani beyin elektrosu istenebilir. Bir de şu var, özellikle kanama yeri atipikse, yani o klasik hipertansif veya CAA bölgelerinde değilse veya hasta gençse altta yatan yapısal bir neden olup olmadığını araştırmak gerekiyor. AVM, tümör, anevrizma gibi.
Bunu hemen mi araştırıyorlar?
Bu genellikle ilk akut dönem geçtikten sonra, yani kanama ve ödem biraz geriledikten sonra, haftalar veya aylar sonra yapılan daha detaylı takip görüntülemeleriyle yapılıyor. İşte kontrastlı MRG, beyin anjiyografisi gibi yöntemlerle.
Anlaşıldı. Süreç oldukça kapsamlı ve tabii ki çok aciliyet gerektiriyor. Peki tüm bu konuştuklarımızı bir özetlersek, dinleyicimiz için en önemli çıkarımlar neler olur bu derinlemesine analizden?
Şöyle toparlayabiliriz. Spontan intraserebral hemoraji, beyin dokusunun içine olan ve ciddi sonuçları olabilen bir kanama türü. En sık nedenleri yüksek tansiyon ve yaşla ilişkili damar zayıflığı, yani CAA olsa da damar yumaklarından tümörlere, kan sulandırıcı kullanımından nadir hastalıklara kadar pek çok başka sebebi de olabiliyor. Belirtiler kanamanın yerine göre çok değişiyor ve bazen çok spesifik ipuçları verebiliyor, bunu gördük. Erken tanı ve tedavinin anahtarı belirtileri hızla tanımak ve acil beyin görüntülemesi yapmak. Kanamanın yerinin sebebe işaret etmesi, derin bölgeler genellikle hipertansiyon, yüzeyel lobar bölgeler genellikle CAA olması önemli bir klinik ipucu. Ve son olarak görüntülemedeki spot sign gibi işaretler kanamanın büyüme riskini öngörmede ve tedaviyi yönlendirmede giderek daha fazla önem kazanıyor.
Ve belki de en önemlisi, benim çıkardığım derslerden biri, özellikle yüksek tansiyon gibi değiştirilebilir risk faktörlerini kontrol altında tutmanın bu tehlikeli durumu önlemede en etkili yol olduğu gerçeği.
Kesinlikle hasar mekanizmalarını, risk faktörlerini ve bu tanısal yaklaşımları anlamak hem mevcut tedavileri iyileştirmek için hem de gelecekteki kanamaları önlemek adına koruyucu stratejiler geliştirmek için temel taşı oluşturuyor.
De saptanabilen o küçük mikro kanamalar vardı ya, damar duvarı kırılganlığının adeta sessiz habercileri oldukları belirtiliyordu. Bu durum sadece ileride büyük bir kanama riski açısından değil, aynı zamanda bu sessiz uyarı işaretlerini taşıyan ne kadar çok insan olabileceği ve bunun uzun vadede genel beyin sağlığı için ne anlama geldiği konusunda insanı gerçekten düşündürüyor doğrusu. Beyin sağlığına dair bu kritik konuya yaptığımız bu derinlemesine incelemede bize katıldığınız için çok teşekkürler. Bir sonraki keşfimizde görüşmek üzere.